Kale abla günaydın. Beraber <laughs> beraber kahvaltı yaptık. Kahvaltının sonuna doğru sohbette çok hoşuma giden bir bilgi var. Bunu unutmamak adına kayıt almak istiyorum. Dedenizle alakalı. Buyurun.
Ha. E, büyük dedem e, Gavril Georgiadis adı e, İstanbul'da e, üniversite okudu. İstiyordu olmaya despot, büyük despot olmaya istiyordu. Ama soy batacağı için bir oğlanıydı, üç kızıydı e, ailede. Oğlan da e, soyun adını soruyordu, istiyorlardı. E, olmasın, e, başka bir e, bölümde okusun. E, hepsini istiyorlardı, soyu devam etsin. Hepsini despotlar evlenmez. E, soy büyümez. Sonra e, hukuk üzere okudu. E, Aksaray'da başsavcı, başsavcıydı. Sonra emekliye çıktı oradan, Gelveri'ye geldi. E, nüfus kayıtlarını o tutuyordu. Kitaplarını Aksaray'da bin dokuz yüz seksen altıda babamla gittik. E, nüfus kayıtlarını aradık. Bulduk e, e, nüfus e, binasında. E, depodan getirdiler Gelveri'nin e, kayıtlarını. E, büyük e, kutuk kitabı. O kadar büyük masa kadar böyle bir büyük kitap açtık. Arapçada yazılıydı. E, ama birinci kanata açtık. Kyrie mon Kyrie Iisu Christe bir dua Allah'tu. E, eleison dulusu. Bu insanda e, yazılan insanların yardımcısı ol demek. Altından da sonra bu kitabı yazı, e, tutacak Gavril Grigoriou Georgiadis yazıyordu. E, imzası da vardı altında. Babam gördü, dedesiydi. Çok ağladı babam. Ama sonra hep aileleri birer birer e, kanatlarını kaldırdı. Sonra hepsini bulduk. Hepsini.
Ee, kaç yılında savcılık yaptığını biliyor musunuz?
E, bu bin dokuz yüz on altıda vefat etti. O vakit o yazıları bitiyor. Oradan sonra başkası aldı, başka, başkası tuttu kutuk e, kayıtlarını. Ama e, daha önce Gelveri'deydi. Ama Aksaray'da bin sekiz yüz elliden yukarıya sanıyorum.
Ha, bin
E, yetmiş, e, yakın yetmiş yaşından vefat ettiydi. İşte oradan Kareley Nevat Üniversite bitirdi, Nevat savcılık yaptı, askeriye gitmezlerdi. Niçin kilisede okurlarsa, e, ya e, psaltis olursa, ya papaz olursa askere gitmezler diyor. Vakit askere de gitmedi. Dedem de gitmedi askere. Türkiye'nin parayla satın alırlardı o vakit askerleri. E, bilmem mesela kaç sene tamam bilmem ama e, üniversiteye gidersem İstanbul'a belki kayıtlarını bulabilirim.
O Fener Üniversite, Kırmızı Fener'de bir büyük bina var, University.
İstanbul.
Burada belki bulabilir.
Anladım. Tamam. Çok teşekkür ediyorum.